Herkese selam yepyeni bir videodan. Yanımızda bir L G S öğrencimiz var. L G S iki bin yirmi üç tayfa. Hemen kendisini tanıyalım. Acaba kim?
Ben Ali Sefa Yıldız. sekize gidiyorum. Böyle. Hayat.
Tamam. Çok güzel.
L G S çok yorucu tabii. Çok da çalışmak gerekiyor.
Heh.
Siz de çalışın. Kazanın.
Peki Ali Sefa, hemen ben sana soru sor- sorayım, sen cevapla, olur mu?
Olur.
Öyleyse sorular gelsin mi? Gelsin. Şimdi Ali Sefa, L G S iki bin yirmi üç adayısın. E, L G S çalışmaların devam ediyor. Öncelikle şunu soralım. L G S çalışmaların nasıl gidiyor? Kendini nasıl hissediyorsun? Yoruluyor musun? Üzülüyor musun? Bu seni sıkıntıya düşürüyor mu?
Aslında hocam hiç dediklerinizin tam tersi. Aslında e, yani mesela hani kaygılanıyorlar ama ben yine de mutlu oluyorum. Çünkü bilmiyorum hani sınava gireceğim, hayatım değişecek ve bir sürü şeye yeni kapı açılacak ve ben hiçbir zaman bardağın boş tarafından bakmam hayata. Hep dolu tarafından bakarım. Hep pozitif düşünürüm. Ve bu beni heyecanlandırıyor. Çünkü yeni kapılar açılacak. Yani çalışmalarım da iyi gidiyor. Programıma göre işliyorum. Yani böyle.
E, ben şöyle anladım. Yani sen bu süreçten keyif alıyorsun.
Evet.
Peki Ali Sefa, sana yine her zamanki klasik sorularımdan birini sormak istiyorum. E, büyüyünce ne olmak istiyorsun? Yani hedeflerin nelerdir?
Hocam avukat olmak.
Peki neden avukatlık?
Hocam bence avukatlar dokunulmaz. Yani bana dokunulmazlar gibi geliyor. Zaten cübbelerinde de e, düğme olmamasının sebebi de hani biri geldiğinde ayağa kalktı hani herkes böyle düğmelerini böyle ilikler ya, onlar illiklemiyor. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Yani güzel bir şey. Ya avukat ya da e, savcı ya da hakim olmak istiyorum. Hukuk, hukuk yani.
Anlıyorum. Hukuk seni cezbediyor. Ee, yani senin ilgini çekiyor. Peki. Hemen sana yeni bir soru soralım. Ee, L G S sürecinde e, stres yaşıyorsun ya da keyif alıyorsun dedim. Bunu belirttin. Ee, kullandığın kaynaklar var mı? En çok hangi kaynaklardan soru çözerken keyif alıyorsun? Aklına gelen.
Yani Karekök Yayınları var.
Evet.
Yani böyle ben sonra Hız Yayınları var. Hız Yayınları'nın İnkılap, İnkılap serisi çok güzel. Yani böyle yani Hız Yayınları ve Karekök.
Peki hemen hedefindeki liseyi soralım. Ee, hangi lisede olmak isterdin? Ee, birkaç lise sayabilir misin?
Hocam Çapa Fen, e, Galatasaray
Evet. Her gencin hayali olan.
ya işte ya da fen liseleri yani feni çok seviyorum ama feni çünkü fen dersini çok seviyorum yani. O yüzden fen lisesi.
Peki diyelim ki bu hayallerindeki liseye ulaşamadın. Ee, Yani çok üzülürsün biliyorum ama peki yani bundan sonraki sürecin ne olur? Tahmin edebiliyor musun?
Yani hocam diyelim olmadı. Aslında çok da üzülmem. Çünkü kazanmak da zorunda değilim. Ve çünkü herkes de yapamayabilir bunu. Herkes yapacak diye illa da bir şey de yok. Ve belki sınav anında çok heyecanlanıp unutmuş olabilirim ama diyelim kötü bir yere geldim. Ama oradan da daha çok iyi çalışıp şey daha güzel üniversitelere gelebilirim.
Peki, çok güzel. Öyleyse şu soruyu sana soralım. Ee, en sevdiğin ders nedir?
Fen.
Ee, zaten demiştin az önce ama neden fen?
Hocam bilmem, fen bana çok ilginç geliyor. Yani mesela bir kutuyu açarsınız, içinden bir kutu daha çıkar ya. Ama o kutuyu açmak için çok sabırsızlanırsınız. Ama açamazsınız. Ama çok da istersiniz. O yüzden hani fen çok seviyorum. Çok benim sabırsızlandırıyor ve çok heyecanlandırıyor.
Şimdi AliSefa, günümüzdeki gençler e, anime karakterleri çok seviyor veya e, K-pop ya da K-pop dediğimiz türde müzikler dinliyor. E, senin arkadaşlarından bu tarz e, film, görseller, müziklerden etkilenen var mı? Sen de bunların içinde misin? E, bu durumu nasıl değerlendiriyorsun? Sekizleri, yani ergen dediğimiz teenager gençleri nasıl değerlendiriyorsun?
Hocam bizim sınıfımızda hani bir, bir kız grubu var. Yani beş altı kişiler. Ve e, B T S diye bir şey var. K-pop grubu var. Ona bayılıyorlar. Ama gerçekten çok seviyorlar. Tiryakisiler. Mesela hocam yani doğum gününden her şeyini, anne anne adını, baba adını, kardeş adını, boylarını, yaşlarını, her şeyini biliyorlar hocam. Bu biraz bana saçma geliyor. Hani takıntılı gibi, tamam. Hani benim de sevdiğim şeyler var, sanatçılar var ama ben bu kadar takıntılı değilim.
Şimdi daha özel bir soru soralım. L G S sürecinde ailen sana nasıl destek veriyor? Ee, bundan bahsedebilir misin biraz?
Ee, hocam zaten beni bu kursa yazdırarak bence çok iyi bir destek yaptılar. Çünkü L G S döneminde e, dershaneye yazılmak yani bence iyi bir şey gayet. Sonra diyelim dershaneye yazılamayanların, maddi durumu kötü olanların da bence yani üzülmelerine gerek yok. Çünkü dershane olmadan da çalışıp yapabilirler. Ve ailem bana gayet iyi destek veriyor zaten. Test kitaplarını alıyorlar.
Yani dershane yeterli görüyorsun bu anlamda.
Evet.
AliSefa, e, şimdi biliyorsun ki gençler, e, gençlerin ilham olduğu, ilham aldığı kişiler oluyor. Yani sana ilham veren özel insanlar var mı? Ünlü de olabilir ya da çevrenden amcan, dayın da olabilir.
Var hocam. Sınıf hocam sınıfımızdan bir arkadaş.
Annen, baban da olabilir.
Yani hocam o hocam herkes ona şey diyor yani şey sınıfın pozitif kaynağı falan ona öyle saz.
Peki neden? O arkadaşın özelliği ne? Pozitif dedim, başka.
Ya hocam hiçbir zaman ağlamıyor. Hiçbir şeye üzülmüyor. Yani hep pozitiflik saçıyor. Ve onun bana böyle pozitiflik etrafa saçması da bana ilham getiriyor.
Peki bu kişi çok mu başarılı derslerinde? Nasıl mesela?
Evet yani gayet başarılı.
Ee, şey olabilir mi? Başarılı olduğu için pozitif olabilir mi mesela? L G S'de olabilir mi? Ya da başka bir şey mi?
Hocam bence alakası yok. Yani e, derslerinin iyi olmasıyla pozitif olmasının bir alakası yok bence.
Diye düşünüyorsun.
Evet.
Peki. Güzel başka kişiler var mı? Ünlülerden mesela ilgini çeken, dikkatini çeken. Senin de böyle mesela futbolcu ya da dizi kahramanı.
Hocam, hocam sevdiğim bir tane şarkıcı var. Lana Del Rey. Onu seviyorum.
Hmm, evet.
Böyle.
Başarı deyince aklına ne geliyor?
Hocam başarı deyince yine çok kullandığım bu kelime pozitiflik geliyor. Çünkü başarılı olmanın bir yolu da pozitif olmak.
Evet Ali Sefa, biliyorsun ki okulda, okullarda çocuklar proje ödevleri alıyorlar dönem dönem. Ee, senin bir projen vardı. Ee, ben onu gördüm, çok beğendim. Projeni göstermek ister misin?
Why not?
Why not? Derken?
Neden olmasın?
Neden olmasın dedik. Evet. Hemen paylaşalım. Evet, gördüğünüz gibi Ali Sefa'nın e, projesi bu. Sen projenden bahset, ben de bu arada sayfaları çevireyim. Bahset.
Projem e, Türkçe projesi, Türkçe dersi için yapılan bir proje. E, hoca bizim sınıftaki panolardaki keçe kağıtlarını görünce benden böyle bir e, ilkokuldaki çocuk ilkokuldaki çocuklar için masal kitabı yazmamı istedi ve kendi çocuğuna verecekmiş, daha doğmamış çocuğuna.
Tamam.
Ee, içinde işte beş tane masal karakterinin masalını yazacağım. Böyle gördüğünüz keçe kağıtları falan böyle harfler var. Çocuk çocuk masalları diye.
Bir dakika, dur dur.
Şimdi bu kitabı ben yazdığım için burada her şeyde benim adım var.
Neler var mesela burada?
<clears throat> Mesela şimdi hazırlayan Sefa Kurum Yayını. <clears throat> Genel yayın koordinatörü yine Ali Sefa Yıldız. Sonra derleyen yine ben. Çizgi grafik yine ben. Kap- kapak tasarımı yine ben.
Her şeyi sen hazırladın olabilir mi? Evet.
Evet. Çünkü bana ait.
Tamam. Tıpkı bir kitabın şeyi gibi değil mi? Taklidi gibi ya da projesi gibi.
Evet.
Evet.
Aslında zaten o kitaptan baktım.
Evet, çok güzel.
Sonra sayfayı çeviriyoruz. Burada kırmızı başlıklı kız var. Bunu yok hocam.
Birkaç sayfa fazla çevirdim galiba.
Yok. Hayır, oraya geç.
Öyle mi? Tamam.
İşte burada kırmızı başlıklı kız var. Daha bunu yazmadım. Yazacağım.
Sadece projenin bir şeyi değil mi?
Evet.
Parçası.
Mayıs'ın on dokuzuna kadar süren var.
Benim anladığım kadarıyla burada e, çok meşhur çocuk masallarından bahsedeceksin. Doğru mu?
Doğrudur.
Peki kırmızı başlıklı kız var. Başka neler var?
Kırmızı başlıklı kız. Güzel ve çirkin. Uyuyan güzel. Pamuk Prenses.
Evet. Hmm, bayağı iyiymiş. Kırmızı başlıklı.
Böyle beş tane masal yazacağım. Mayıs'ın on dokuzuna kadar süren var. yirmi Mayıs'ta benim doğum günüm. Bunu da belirtmek istedim.
Bir L G S iki bin yirmi üç tayfa Ali Sefa Yıldız ile yaptığımız sohbetin sonuna geldik. Sözü Ali Sefa'ya bırakıyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ali Sefa, Söz sende.
Em, L G S'ye çok çalışın. Hedeflerinizdeki liselere ulaşın. İnşallah herkes iki bin yirmi üç L G S'de istedikleri, e, liselere ulaşır. Çok çalışın. Asla negatif düşünmeyin. Bardağın hep dolu tarafından bakın. Size başarılar diliyorum. Umarım çok iyi bir sıralamaya ve yüzdeliğe girersiniz. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Şimdilik hoşça kalın öyleyse.